Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Chainsaw Man test alanı oynuyoruz.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Ekranda da sıcak gelişme hala e, duruyor. Tedesco.
Ben bunu çok eskiden o, o, o- oynadım.
Hayırlı olsun Fenerbahçe için. Bugün akşam saat İstanbul'da olması bekleniyor.
Çok kötüydüm oyunda, bottum resmen. Ama artık çok güçlendim.
Yeni şampiyon A Spor ekranlarından takip edebileceksiniz.
Ben bu oyunu artık bir yıldır oynuyorum.
Fenerbahçe'nin kadro planlaması zaten belli oldu.
<laughs> o, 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 o sırada oyunun yapımcısı.
iki Eylül itibariyle de listeler teslim edilmişti Avrupa'ya. Ülkemizde de on iki Eylül'de bitiyor.
Evet, şu anda artık en sevdiğim karakter bu oluyor.
Malum onda da kaldı üç gün. Bu üç günlük süre zarfında olağanüstü bir durumda olmazsa eğer Fenerbahçe'nin kadrosu bu.
Tamam, o zaman ben uzatmayayım. Abone olup like atmayı sakın unutmayın, tamam mı?
Bu kadroyla beraber koca bir sezon bekliyor.
Hadi o zaman geçelim.
En azından devre arasına kadar özellikle.
Şimdi hadi şunu bir tutayım da gel lan buraya.
Şimdi şartlar böyle ifade Biraz daha hadiseye olumlu taraftan bakmak istiyorum.
Ne yapayım lan seni? Ha, ha, lan.
Evet. Biraz o pencereyi açacağım.
Dararı.
Evet. Kadro belli. Evet. Yıldızlarla dolu bir Fenerbahçe kadrosu yeni bir sezona daha başladı.
Ne yapayım?
Devam da edecek. Bu kadroyla Tedesco neler yapar?
Bu arada o, orada like atmayanlarınız var.
Bu kadroya neler vaat ediyor? Sıfır sıfır bu kadar komple e, kadro bir seviyeye düşebilecek bir kadroyken hocanın dokunuşlarıyla beraber farklı olabilir.
Görüyorum. Bak. Bak ama görüyorum bu arada.
Ya Mourinho döneminden bakarsak e, Ronaldo'ya Ronaldo yaparsa Mourinho çünkü Mourinho takımını pozisyona girmesin diye hazırlanan bir teknik direktör.
Niye like atmıyorsunuz? Şimdi hemen gidip o bir saniyeye ayırıp like atın hadi. Hadi üç, iki, bir. Aa, attınız mı? Hadi geçelim o zaman.
Yani benim takımım gol pozisyonu bulmasın, savunma yapsın.
Şöyle geçelim. Oo, oo.
Orta sahayı bile geçmesin. Derdi bu.
Best King.
Çünkü
Sen
Son
çok küfür demeyeyim de banlanmıyorsun.
En-Nesyri'nin
Oo, o, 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 o. Oğlum çok ses var lan bu arada.
daha verimli pozisyonu yok.
Dur biraz kısayım sesini.
Yani Fenerbahçe böyle bir Fenerbahçe olur mu ya?
Ee, iyi mi böyle ses?
Bağlasan durmayacak bir kadrosu var Fenerbahçe'nin.
Ar arkadaşlar.
Yani o bir laf vardır ya.
İnşallah böyle iyidir ha ses.
E, şimdi kim olursa olsun Zeki Murat Göle'yle de devam etsen, İsmail Kartal'sa da gelseydi, evet belki gemiyi limana şampiyon olarak yaklaştıramayacaklar belki ama o risk var tabii ki.
Şu an bakayım kimler abone olmuş. Ay. Oo, yani biraz abonem var.
Futbol oynatırlar. Hangi teknik direktör olursa olsun ligimizde Fenerbahçe'yi özellikle bölgesel amatör ligde çalışan bir teknik direktör bile Mourinho'nun Fenerbahçe'sinden daha göze hoş gelen, daha uygun ağırlıklı futbol oynar.
Onlara çok teşekkürler. Onlara özel bir video geldi. Siz de video istiyor musunuz? Siz de istiyor musunuz? Benim takipçilerim gibi.
O yüzden Tedesco öncelikle sahaya bakacak.
O zaman siz de abone olun da sizin adınızı okuyup bir takipçiye özel video yapacağım.
Yani e, gelir gelmez e, on bire girmesinin imkanı yok.
Ve bayağı şey olacak yani bayağı dakikalık yarısı artık haberiniz olsun.
En az dört beş idman takımla yapması lazım.
E, hadi, hadi o zaman edelim devam.
Zaman geçirmesi lazım.
Çok uzatmayayım oğlum.
Evet, şampiyonlar değişti
Ee, aa bana gel lan buraya.
Hoca kasetlerini izledi.
Boom.
Şu oldu, bu oldu.
Nerede o?
Ee, Fenerbahçe'nin malum Tedesco Mourinho özellikle rapor verdi.
Nerede o? Bak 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 gel.
Mourinho raporda olmamış ama e, ya ya da Zeki Murat Göle'den ya da başka birinden takımla ilgili e, gitmiştir.
Aa vur oğlum. Ver ver. Ya oğlum adam motor Allah şunu. Hop. Boom.
Onun üzerine çalışmıştır hoca. Çünkü bir haftada zaman dörtte beş O ismi dinlendirecek.
Tik tik tik. Dırr, dırr. Dır öldü.
E, Tedesco Fenerbahçe en azından e, görüntü olarak kafasında bir fikir oluşmuştur.
Uy adamı lan. Bir fake atarım. Ya sen yine mi gel lan? Öldüreceğim lan.
Bir de gelen transferler, Fenerbahçe'nin transferlerin çoğunu dünyada bütün takımları
Gel yumruk. Oo bana gel. Lan o benim kilimdi. Ananı gel buraya.
ona göre bir kadro oluşturdu. Dediğim gibi hoca Mourinho savunmaya odaklı.
Ba!
Burada da tabii ki savunma güvenliği, o savunma disiplini olmayan Fenerbahçe, yine saldırgan oynayan Fenerbahçe, hücumu seven, hızlı oynayan bir Fenerbahçe izleyeceğimizi düşünüyorum.
Gel. Hayır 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 canım çok oldu. Hayır hayır öleceğim öleceğim. Öleceğim şunu. Gel lan buraya.
Çünkü Mourinho'yla e, ne kadar hızlı oyuncular alındıysa da o hızlı oyunu oynamadı Mourinho'yla Fenerbahçe.
Bam. Bam. Salak sen. Eksik.
Geçen yıl Saint-Maximin aldılar hızlı oynasın diye.
Ben hemen yerim şunu arkadaşlar.
Olmadı. Bu sene kenar oyuncuları, kenar bekleri çok hızlı.
Buradalar. Bakalım.
İşte Duran gibi hızlı bir e, forvet oyuncusu aldılar.
Aha gel lan.
Kerem Aktürkoğlu çok hızlı bir oyuncu, gaza basıp giden bir oyuncu.
Oğlum vursana lan. Tabii.
Bu kadar hızlı oyuncunun olduğu e, hücum bölgesine bir futbol çıkar, hızlı oyun çıkar.
Eh. Al şunu. Al şunu. Ay. Ben de yaklaşırım lan.
E, belki de bütün bunları düşünerek taraftarın e, gözünü okşayacak, gözlerinin pasını silecek bir Fenerbahçe izleyeceğiz.
Hayırdır lan sana? Gel gel gel. Gel. Aa! Kim yaptı lan onu?
E, Mourinho'nun oynattığı sıkıcı futboldan e, tutkusuyla oynatan, e, izlerken keyif veren bir Fenerbahçe'ye evrileceğini düşünüyorum Tedesco ile Fenerbahçe'nin, ama burada dediğim gibi bir süre tanımak lazım.
Kim yaptı onu? Bekle. Durun artık ben. Artık ben kendi karakterim olayım da siz görün. Bam. Bam.
Çünkü tanımı takımı tanıdıktan sonra e, form adaleti oyuncu ideal on birini oluşacak Fenerbahçe olur.
Bim. Bam. Lan kan var yerde ya. Lan oğlum takipçilerim gördü.
Hocam sen neler söylersin?
İnşallah videoyu <laughs> yemek yiyerek izleyen yoktur.
Ya Fenerbahçe için şunu söylemek lazım. Bu sene hakikaten geçen seneki kadronun üzerine çok ciddi transferler yaptı.
Oğlum çok kan var bu oyunda arkadaşlar. Özür dilerim gösterdiğim için.
Ama Jose Mourinho'ya geldi.
Çok kan var bu oyunda.
Şimdi iyi mi değerlendirecek burası açıkçası bir çelişki.
Gelin biraz dans edelim. Buradan size gelsin ya.
E, Fenerbahçe kadrosu beklenen oyunu oynar mı? Taraftarın istediği güncel Avrupa'da oyunu oynar mı?
Aa, bu arada benim adım şu şey yaparak buradan bana ulaşabilirsiniz Roblox'tan.
Yüzde yüz oynar. Hem diziliş olarak oynar hem oyuncu yeteneği olarak oynar. Yeter ki yani hem yedeklerde hem ilk on birde oynayan oyuncuların hangisi e, oynatılacak olan oyun felsefesine uygun onu göreceksin.
İnşallah ulaşırsınız. Ben biraz da dansa. Aa bak. Aha işte beni daha önce öldüren şuydu işte. Gel lan buraya. Lan dediğim için çok pardon.
Bunu görecek hoca. Ki konuda da hakikaten eli çok çok iyi santraforları var.
Yani özür dilerim lan dediğim için.
E, orta sahadaki rotasyon çok genişledi.
Ama küfür etmiyorum. Sonra daha çok küfür ederim.
Kenarlarda çok iyi transferler var.
Banlanırım.
E, üç aşağı beş yukarı gidenleri de düşündüğü zaman Fenerbahçe'nin elinde kullanabileceği yirmi yirmi iki tane ilk on bir için uygun oyuncu var.
Lan! Lan oğlum! İnemiyorum.
Bu çok kıymetli.
Hayır öldüm ya.
İşte buradan doğru bir oyun, doğru bir plan, doğru bir stratejiyi e, hoca bulabilirse Tedesco, o zaman her iki kulvar için, hatta Ziraat Türkiye Kupası'nı da koyalım.
Şunun üstünü yırtmak istiyorum o burada. Gelin o zaman eski karakterimiz var arkadaşlar. Geber lan sen. Aa, bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Çünkü orada da çok büyük bir başarı yok. Onu da içine koyalım.
Devam o zaman. Bismillah.
Ee, oraya aday bir Fenerbahçe var.
Hiç bayağı zamandır video atmıyorum. Yok ya. Bir çalım atarım.
Burak, şöyle de bir gerçek var.
Bam.
Kaç kere kaybediyorsunuz?
Ha bu arada şu şu sahneyi hatırlayan acaba var mı?
Ya iki üç tane sizin rakibiniz mesela büyük yarışıyor. İşte Galatasaray, Beşiktaş, bir de ekstra performans sergileyen takımlara kaybetme riskiniz var.
Bak şu an on, on, onu bir daha yapacağım. İnşallah hatırlayan vardır. üç, iki, bir.
Geçen sene şampiyon olanlardan bir tanesi.
İnşallah şu sahneyi hatırlayan vardır.
İşte e, geçen sene yine herhalde şeye kaybetti.
Bu ben bu videoyu yine çok eskiden çekmiştim. Tam boyunu. Böyle mo motorda bir sahnem vardı.
E, Beşiktaş'a, Samsun'a bir takım daha kaybettiler.
Şu an onu geri Ee, arkadaşlar birazdan videoyu kapatmam gerekiyor.
E, Göztepe, Göztepe. Yani, yani yine aynı takımlardan başka sizi zorlayacak takım yok gibi duruyor.
Çünkü ee, birazdan yemek yiyeceğim mi?
Ee, Kasımpaşa, Eyüp, Eyüp pardon.
Ama sonra artık devamını çekebilirsin, bilmiyorum. Gel buraya.
Hatay beraberliği, Fenerbahçe derbisi sıfır sıfır ki bugün normal açıklamalarını hatırlayın.
Sen kimsin? O küçük çocuğa sataşayım. Kaçma.
Trabzonspor gitmedi ki Yani Trans Rams Park'taki rakibin bugün konuşmuştuk.
Artık sen benimkidesin. Senin canını aldım ama. Vay vay. Sen Aa, bırak lan.
Risk almadı yine Kasımpaşa beraberliği e, ve Beşiktaş mağlubiyeti.
Ay. Bam.
A S P'yi koyalım.
Ay az kalsın gel lan buraya.
Vallahi Ali Koç bence en doğru Hocam beş beraberlik bir mağlubiyet.
Geber lan. Öldüm.
Bence Ali Koç en doğru bir şey yaptı geç kalmakla beraber.
Lan ben. Lan yine lan dedim.
Mourinho'yu gönderdi. Bu sezona baktığımızda dedikoduları vardı.
Bu arada şimdi yine dedim.
Sezon başı burada İngiltere'deki konuşmalarda filan Mourinho gitti gidecek derken on ikinci sene kadro yapacağı sözüyle tekrar belki de maliyetinden dolayı Fenerbahçe'yi verdi ama hiç o söylediği gibi oynatmadı.
Tamam bir daha deneyelim. Hmm, of lan. Savaş mı? Yeni bir şey mi geldi oyuna? Uy savaş gelmiş. Eldiven ne? Oğlum bunlar ne lan? Zincir, bir zincir, of.
Ee, Burak, Fenerbahçe iyi olur.
Eldiven ne?
Onu söyleyeyim. Evet.
Oğlum.
Şampiyonluk adaylığında da önemli başarılar elde eder ama karşısında da son üç sezonun şampiyonu bir Galatasaray var.
Lan silah lan. Yine ya. Silah dediğim için özür dilerim.
Bakalım onu geçebilecek. Yavaş yavaş Galatasaray'a geçmek istiyorum.
Ama siz silah öyle şeyler, silah falan kötü.
Fenerbahçe ile ilgili aktaracağınız başka bir yorum yok galiba.
Silah, aa, silah, aa.
Galatasaray'a geçeyim. Hatta e, çok sayıda izleyicimiz var.
Silah yani bilmeyen kardeşlerimize de öneriyorum.
Yorumları var ama e, yeri bende ayrıdır. Özellikle yorumları da izliyor Tugay Ona da buradan selam olsun.
Hiç yani yeni doğan böyle e, bunu en çok aileleri üretiyorum.
Çok selam olsun. Sevgiler. Can da hocam. Benim arkadaşım benim takım Tikli
Sakın yeni doğan silah diye bir şey demeyin. Sonra onlar da artık benim gibi psikopatlaşıp tövbe tövbe bak.
Ama hocanın yeri ayrıdır. Hocanı çok severim. Yaptığı kadarıyla.
Kan var abi, görmeyin.
E, tabii Hülya Abraha özellikle dünyanın belli başlı şehirlerini çok iyi bilen, e, çok kıymetli rehber e, Gönül de var.
Şu kan kısmını kesin. Oğlum bak lan bak şu an videoyu dondurdum ama ben ama ben şu an burada çok kan var.
Mecnun abi, Mecnun Ayaz da bizi izliyormuş. Ona da çok selam olsun. Paris deyince de akla gelen ilk isimlerden biridir.
Abo lan çok kan var. Ah tamam gittiler gittiler.
Şimdi efendim Galatasaray'a artık geçelim.
Aa, oğlum lan daha geldik.
Buralarda en önemli gündem maddesi Victor Osimhen'in sakatlığıydı.
Of. Bir daha dondurdum.
Osimhen'in kontrolleri yapıldı.
Gitti gitti tamam.
Bir hafta sahalardan uzak Galatasaray Okan Hoca ki ilk maçında olamayacak ama onun dışında Frankfurt mücadelesinde sahada yer alabilecek.
Bu arada karakterim hareket ede ede edebilir. Çünkü ben aslında görebiliyorum ama oyun çok fena.
Şimdi onun yokluğu Icardi'nin mevcut düzende tam olarak hazır olmayışıyla birlikte akıllara tabii şu bulgu getiriyor.
Ben onu dondurduğum için siz yani o görmeyin o kanları. Sonra ben yine düzeltiyorum.
Acaba Barış Alper santrafor bölgesinde tekrar sahaya çıkar mı?
Yani ben direkt böyle döndürüyorum. Ya ben şu bombayı...
Şimdi Barış Alper'in kriz devam ediyor.
Ay uy kan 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 kan.
Hala devam ediyor.
Hayır hayır hayır.
Ama gelen bilgiler şu yönde: Barış Alper takımda kalacak. Şimdi kalması durumunda Okan Hoca'nın zaten onu kendi açıklamaları da ortadayken Barış Alper'li bir Eyüp maçına sürpriz olmayacak gibi.
Oo lan. Ben de geleyim mi?
Okan Fenerbahçe neler söylersiniz abi?
Dın dın.
Yani Barış Alper de tabii ki e, Suudi Arabistan'da da Perşembe günü transfer dönemi sona eriyor. Suudi Arabistan'da gün önce on yedi Ocak'ta transfer dönemi sona eriyor.
Capibarello, cocosini.
E, oyuncu
Nene cocosini, cocofanto, elefanto, elefanto,
Neuer Neuer yeni transfer yaşanan
cocofanto, elefanto, elefanto, zero, patapim, Kerem'de şey olarak şunu olarak.
Arabistan'daki o komisyonla e, bu e, olur niyeti düşük yani e, bu transfer gerçekleşmeyecek.
Ba. Sıkalım oraya Bir, bir, biraz edek.
Şu an için öyle görünüyor.
Boom!
Olur bilmiyorum.
Hadi be, değil mi lan?
Biz burada yayın yaparken ani bir operasyonla Barış Alper Yılmaz'ı alırlar mı?
Diye lan tüm hırsımı alacak. Lan oğlum burada doğru yok ki.
Tabii burası e, net değil ama bildiğim şu var.
Bir daha, daha ne kadar şey yapayım var.
Suudi Arabistan gazetelerinde e, baktığınızda iki büyük gazetesinde iki tane iki gün önce, iki, iki, iki ya da üç gün önce haberler vardı o konuda.
Alma. Lan! Vur lan. Bırak beni ya, bırak. Oh.
Neom Kulübü'nün yeni bir teklif yapmayacağı, Barış Alper Yılmaz'la ilgili olarak yeni bir teklif yapmayacağı Galatasaray'a yazılıyordu.
Oh. Bırak tamam. Bom. Bom.
Şimdi
Oh.
konusunda Barış Alper şunu söylüyor. Evet, Okan Hoca e, değişik platformlarda, değişik yerlerde, basın toplantılarında Barış Alper soruşturuyor, şeklinde bahsediyor.
Really Capibarello. Zebra, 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 cocosini, cocofanto, elefanto.
Sahip çıkıyor oyuncusuna. Bu çok güzel. E, ve şunu da söylüyor. Her insan hata yapabilir.
Boom! Lan.
Barış Alper Yılmaz hata yapabilir. Önemli olan hatasından geri adım atması. Bu Barış Alper de e, şu noktada. İşte ben geçen e, Ocak ayında bana teklif gelmişti.
Yaşar bile konuşma.
West Ham o dönemde çok istemişti Barış Alper Yılmaz'ı. İşte bana işte bu sene şampiyon olacağız. Sana ihtiyacımız var.
Git.
İşte sezon sonunda yeni bir teklif gelirse oturur konuşuruz.
Ya ben de mal. Tamam arkadaşlar, bu videomuz bitsin.
Bu kolaylık sağlarız.
Bu son bir kişi öldüreyim hadi öyle videomuzu bitsin.
Şimdi Barış Alper e, işin bu tarafında. Kulübünden teklif geldiği için ve şartlar da çok cazip olduğu için e, Barış Alper gitmek istediğini söylüyor.
Bismillah. Hadi son bir kişi öldüreyim böyle bitsin video. Selam.
Ve biz bana sormuşsunuz ve E, ben dönmek istiyorum.
Ölmek ister misin?
Fakat Galatasaray Kulübü de diyor ki bizim en değerli oyuncularımızdan birisi.
Ateşli. Ah, onu inşallah görmemişsindir.
İşte senin de gerek yok.
İnşallah onu hiç kimse görmemiştir inşallah.
Bizim senden beklentimiz bu. Karşı taraf bize zarar verirse biz gitmene izin veririz.
Görmemiştir. Çünkü o çok kötü bir laf.
Barış Alper Kulübü de şunu istiyor.
O o şey yani o bıçak lafını sakın kullanmayın.
İşte özür dilesin, geri dönsün.
Hiçbir yani YouTube olsanız o, o bıçak lafını kullanmayın.
Hatta başkandan bahsediyor. Gitsin istiyor. Çünkü e, sözleşmedeki oyuncu ne olursa olsun iş bitmeden açıklaması gelemez.
Ö- öneriyorum çünkü yani YouTube sizi şikayet edebilir. Ben büyüktüm diye şu anda onu kullanabiliyorum.
Nitekim Barış Alper tabii sosyal medyada karar versin de çünkü antrenmanları kabul etti.
Hani YouTube tam iz, iz, izin veriyor. Yani. Dur kim vuruyor lan bana?
Burada hatası var ve cezayı tabii nokta tespiti bile yapmadı Galatasaray Kulübü oyuncusuna saygıdan.
Oğlum ben hiç kimseyi öldüremedim ki. Tamam oğlum ben. Tamam ben şunu bi bitireyim ya.
E, işin bu noktasında Okan Hoca haklı olarak diyor ki e, takım arkadaşlarına gel özür dile, ben, ben önemli değilim. Yani benden özür dilesen de olur, özür dilemesen de olur. Önemli olan takım arkadaşların. Senin o kader birliği yaptığın arkadaşlarından özür dile ve devam et. E, bu noktada Barış Alper de ben özür dilenecek bir davranışta bulunmadım, hata yapmadım.
Çünkü
Niye özür dileyim şeklinde e, içten içe yakın çevresine böyle sitem ediyormuş.
Comment c'est bye.
Yani ben özür dilenecek bir şey yok.
Sakın.
Evet, Galatasaray'a döner, oynarım.
Tamam arkadaşlar, artık burada videomuz bitsin.
Transferim gerçekleşmezse.
Kanalda like olmayı unutmayın.
Bu noktada hiçbir anlamı yok.
Görüşürüz. Bay bay.
Ama e, yani şu bir iki gün içinde
Tüm herkes Allah'a emanet.